Bizi bizden daha çok düşünen ve bize bizden daha çok merhamet eden olmasaydı Rabbimiz, ona isyan içinde olan biz kullarına tekrar ve tekrar affedip peygamberler göndermezdi. İşte bundan anlıyoruz ki Rabbimiz bizim hidayetimizi, bizim hidayette kalmamızı dilemektedir. Allah imandan razıdır. Allah hidayetten razıdır. Küfürden ve dalaletten asla razı değildir. Ama yine de kulları isteyince bunların her ikisini de yaratan O'dur. Yani Rabbimiz hidayet isteyenlere hidayet lütfeder de, hidayet lütfetmek istediklerinin kalbine İslam'a bir inşirah verir, bir genişlik verir. Arkadaşlar, bunun peygamber planında düşünülmesi İnşirah suresinin anlaşılmasına bağlıdır. Bakın İnşirah suresinde Allah buyurur ki, Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak. Ey peygamberim, senin gönlünü açmadık mı? Senin belini büken yükünü üzerinden almadık mı? Arkadaşlar, Resulullah Efendimiz'e bir lütuftan söz ediyor bu sure. Ey peygamberim, senin göksüne bir inşirah, gönlüne bir ferahlık, bir açıklık vermedik mi? Senin kemiklerini kıracak bir yükün vardı da onu sırtından alıp indirmedik mi? Seni gündemde tutma gereğini ortaya koymadık mı diye devam eder sure. İşte Resulullah Efendimiz görevinin başında böyle bir nimete nail oldu. Musa aleyhisselam da Medyen'den dönerken, Tur'un eteklerinde giderken gördüğü bir ateşe yöneldi. Ama Allah orada ona vahyini gönderme ortamı hazırlamıştı. Hidayet etme imkanı hazırlamıştı. Orada Rabbi ile konuşurken dedi ki Musa aleyhisselam, Ya Rabbi benim göksüme genişlik ver ve işimde de kolaylık lütfediver. Sanki isteyen kullarına diyor ki Rabbimiz, kulum sen istedin, al öyleyse buyur deyiveriyor. Artık senin kalbin, kafan, benliğin, aklın, her şeyin İslam'a açılacak. İslam'la iç içe olabilirsin. İslam'ı içine sindirebilirsin. Al istediğin şeyi sana veriyorum deyiveriyor Rabbimiz.
Evet, dileyen insanın bizzat kendisidir, yaratan da Allah'tır. Önce Allah mı diliyor, yoksa kul mu diliyor? Bunun münakaşasına gerek duymadan diyelim ki, sanki Allah şartları hazırlıyor ve biz de onu seçiyoruz demek herhalde en güzeli olacaktır. Yani ben Müslüman olmak istiyorum demek, Allah'a müracaat etmek demektir. Ben Müslüman oldum demek, ben işte o hanedeyim. Beni de sayıver ya Rabbi demektir. Ama tabii iş ondan sonra başlar. Eğer ciddiyse bunu söyleyen kişi, Allah da onun ciddiyetini görüp kabul edeceği sınıftan kabul etmişse, o zaman göksü açılır ve İslam yerleşir oraya. Tabii şartları hazırlayanın yine Allah olduğunu unutmamamız gerekiyor. Arkadaşlar, mesela birini on gün aç bırakıyorsunuz. Sonra yemeklerin güzellerinden, çeşitlerinden, lezzetlerinden bahsediyorsunuz onun yanında. Adamın iştahını kabartıyorsunuz. Sonra da adamın önüne çok güzel bir sofra koyuyorsunuz. Sonra da adam talep ediyor bu yemeği. İşte benim anladığım bu hidayet meselesi de aynen bunun gibidir. Yani Cenab-ı Hak insanı hidayete muhtaç yaratıyor, hidayete meyilli yaratıyor, onun mayasına hidayeti koyuyor, onun mayasını hidayetle yoğuruyor, sonra da bu insanın karşısına hidayeti çıkarıyor ve insan da talep ediyor, istiyor onu. Zira Cenab-ı Hak herkes için istiyor bunu. Ama bazıları istemez. Bazıları hidayetten yana kullanmaz oyunu. İşte Allah hidayeti sadece bu istemeyenler için dilemez. Onu isteyip talep edenler için diyor ki bakın Rabbimiz, biz onun göksünü İslam'a, hidayete açarız. Biz iyi bir Müslüman olmak isteyelim. Biz hidayette olmak ve hidayette kalmak isteyelim. Kesinlikle bilelim ki Allah bizim için onu yaratacak, bizim göksümüzü istediğimiz şeye açacaktır. Bu konuda en ufak bir şüphemiz bile olmasın.
Göksün İslam'a açılması, sadrın İslam'a açılması. Arkadaşlar bakın, sahabe-i kiram efendilerimiz sorarlar Allah'ın Resulüne. Ey Allah'ın Resulü, acaba göksün İslam'a açılmasının manası ne demektir? Yani nasıl anlayacağız bunu? Hoş, bugün doktorlar da açarlar insanların kalplerini. Ne adına açarlar onlar? Elbette tedavi adına açarlar. Tedavi adına, ameliyat adına, incelemek adına ya da çevredeki talebelerine göstermek adına açarlar onlar. Arkadaşlar, sahabenin bu sorusu karşısında bakın Allah'ın Resulü buyurur ki, Allah'ın bir nurudur ki Allah onu oraya koyar. Allah onu oraya koyduktan sonra kul onunla inşirah bulur. Sahabe tekrar sorar. Peki bunun işareti nedir ey Allah'ın Resulü? Yani bizim kalbimizin Rabbimiz tarafından İslam'a açıldığını, oraya Rabbimiz tarafından bir nur konulduğunu nereden anlayacağız, nasıl anlayacağız? Allah'ın Resulü buyurur ki, bunun alameti odur ki kişi İslam'a yönelir, imana yönelir, Kur'an'a yönelir, sünnete yönelir, cennete ve itaate yönelir, ölüme hazırlığa yönelir. Evet, demek ki kim kendisi için hidayeti diler, hidayeti tercih ederse Allah onun önüne öyle bir ufuk açar ki, o kadar rahat bir gönül huzuruna kavuşur ki o kişi İslam'ı çok rahat yaşar. Allah'a çok rahat kulluk yapar. Allah'ın emir ve yasaklarının tümünden razı olur. İslam'dan razı olur. Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve yasaklarından sakınmak onun için çok kolay hale gelir. Peki şimdi düşünün, düşünelim. Acaba Rabbimizin size sunduğu En'am, Araf, İsra, Kehf, Enbiya gibi sureleriyle, bu ayetleriyle veya Buhari, Müslim, Tirmizi gibi kitaplarla sunulan peygamber hadisleriyle sizin göksünüz sıkışıyor, daralıyor, zorlanıyor musunuz? Yoksa her bir mesaja ulaştıkça daha bir rahat ve huzur içinde mi oluyorsunuz?
Arkadaşlar, eğer şu anda bizim içimizde bir daralma varsa, Allah'ın emirlerini yerine getirme konusunda içimizde bir isteksizlik varsa, namaza karşı bir arzu, tesettüre karşı bir meyil yoksa, o zaman Allah korusun biz istemiyoruz, Allah da bizim için yaratmıyor diyeceğiz. İşte görüyoruz. İslam kimilerine sunuldukça çatlıyorlar, patlıyorlar. Zümer suresinin beyanıyla söyleyecek olursak, kimileri her konuya etkin ve yetkin tek bir Allah'tan söz edildiği zaman, ahirete inanmayanların yüzleri ekşimekte, gönülleri daralmakta, çatlayıp patlayacak hale gelmektedirler. İşte bunun sebebi budur. Yani adamlar kendileri istemediği için Allah da onların gönüllerini İslam'a, hidayete açmıyor. Evet, hidayet böyle olduğu gibi dalalet de böyledir. Bakın ayetin devamında diyor ki Rabbimiz, وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. Allah kimi de saptırmak, dalalette bırakmak isterse, yani adam kendisi dalaleti tercih eder, Allah da onu dalalette bırakmak isterse, birinci insanın zıttına onun göksünü o kadar daraltır ki, o kadar sıkıntılara sokar ki onu, sanki gökyüzüne yükseliyormuş gibi içinde büyük bir darlık hisseder. Evet, sapıtmak isteyen, saptırmak isteyen kimselerin kalplerinde de öyle bir darlık, öyle bir huzursuzluk yaratır ki Allah, sanki bir ağaca değil, dağa değil de gökyüzüne tırmanıyormuşçasına adam içinde sıkıntı ve isteksizlik hisseder. Ya da yücelmek isteyen, yükseklik iddiasında bulunan insanların doymak bilmez bir şekilde yükselmek adına nefes tükettikleri gibidir onun durumu. Hani Araf suresinde böyle tipler anlatılıyordu. Salı verseniz de solurlar, koşsa da solumasını bitirmeyen köpek tabiatlı Belamların anlatımına bir daha bakın, göreceksiniz bunu. Yani kazansa da soluyan, kaybetse de, harcasa da soluyan, harcamasa da, biriktirse de soluyan, biriktirmese de, dünya planında yüceldikçe yücelmeye çalışan doyumsuz insanların bu uğurda nefes nefese kaldığı gibi, bu insan da iç sıkıntılarıyla dünyasını mahveder, dünyasını tüketir gider.
Gönlünü İslam'dan ve kulluktan soğutuverir Allah onun. Hoşlanmaz namazdan, hoşlanmaz peygamberden, nefret eder kitaptan, sevmez namazı, beğenmez tesettürü, rahat değildir İslam'dan, idama gidiş bilir mescide gidişi. Şimdi Allah için bu durumda kendimizi bir sorgulayalım. Eğer İslam'dan razı değilseniz, eğer Kur'an sizi sıkıyorsa, eğer hadislerden zevk almıyorsanız, eğer kitap ve sünneti öğrenmeye isteksizseniz, eğer namazdan, abdestten, tesettürden, haçtan, zekattan hoşlanmıyorsanız, eğer müminlerle beraberlik sizi sıkıyorsa, eğer dinden, ayetten, peygamberden bahsetmekten sıkılıyorsanız, Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak, ahireti, hesabı, kitabı düşünmek size zevk vermiyorsa, o zaman kesinlikle söyleyebilirim ki siz bir pislik içindesiniz, siz necasetten hoşlanıyorsunuz demektir ki, halbuki Allah onu kafirlere yazmıştır. Öyleyse Allah için durumunuzu bir daha gözden geçirin. Evet, din adına en güzelini, hayat adına en güzelini, hayat programı ve sistem adına en güzelini, hukuk adına en güzelini, eğitim adına en güzelini, kanun adına en güzelini, kazanç adına en güzelini, eşya adına en güzelini, ev tefrişi adına en güzelini Allah'ınki bilmiyorsanız, Allah'ınkinden hoşlanıp razı olmuyorsanız, bunları insanlardan veya toplumdan almaya, Avrupa'dan, Amerika'dan, İsviçre'den, Fransa'dan almaya çalışıyorsanız, bilesiniz ki siz kesin hidayetten çıkmış, pisliğe batmış insanlarsınız. Hukuk adına, eğitim adına, kılık kıyafet adına, sosyal, siyasal, bireysel ve toplumsal yasalar ve yapılanmalar adına, eğer Allah'ınkilerden değil de başkalarınınkilerden razı ve hoşnut iseniz, kesinlikle bilesiniz ki temizden değil, pislikten hoşlanan kimselersiniz demektir. Bir de utanmadan İslam'dan, Müslümanlıktan söz ederek Müslümanların mukaddes mefhumlarını kirletmeyin. Müslümanlık iddialarınızla Müslümanları kandırmaya çalışmayın.
Peki niye böyle oluyor? Neden böyle pislik içindesiniz? Allah öyle diyordu ondan. Kezalike yec'alullahu ritse alellezine la yu'minun. İşte Allah böylece inanmayan kafirlere pisliği yazmıştır. Pislikten hoşlanma ve hayırdan hoşlanmama onların vazgeçilmez özelliğidir. İşte böylece Allah inanmayanları bataklıklar içinde, pislikler içinde bocalar bir vaziyette bırakıveriyor. Allah kötülüğü yazıyor kafirlere. Çünkü onlar hep kötülükten yana olmuşlardır. Çünkü onlar oylarını hep kötülükten yana kullanmışlardır. Çünkü onlar hidayetten nefret edip dalaleti tercih etmişlerdir. Çünkü onlar bunu istemişler. İradelerini bu istikamette kullanmışlar, kötülükten razı olmuşlar, kötülüğün peşinde olmuşlar. Allah da onlara bunu yazıvermiş. Kötülüğü onların vazgeçilmez özelliği yapıvermiş. Onlar kesinlikle temizlikten uzak, temizlik ortamı olan cennetten uzak, pislik ortamı olan cehennemin dibine layık insanlardır. Öyleyse ey Müslümanlar, sakın sizler bu pislik taraftarlarını dinlemeyin. Sakın onlardan yana meyletmeyin. Sakın hayatınızda onları örnek almayın. Sakın hayat programınızı onlara sormaya kalkışmayın. Sakın onları bir şey zannedip de onların yasalarını uygulamaya kalkışmayın. Zira onlar yeryüzünün en şerli, en akılsız, en zavallı varlıklarıdır. Yeryüzünün en hayırlı, en şerefli varlıkları olan Müslümanların onlardan alabilecek hiçbir şeyleri yoktur. Onlara sorabilecek hiçbir şeyleri yoktur. Bunu kesinlikle unutmayın, hatırınızdan çıkarmayın. Bundan sonra yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedinci ayetlerinde de Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Rabbinin dosdoğru yolu işte budur. İbret alan kimselere ayetlerimizi uzun uzadıya açıkladık.
Rablerinin katında selamet yurdu onlarındır. O Allah işlediklerinden ötürü onların dostudur. Evet, işte dosdoğru yol budur. Rabbinizin yolu dosdoğrudur. İşte bu yol Rabbinin yoludur. Allah karışır bu yolda. Onun kes dediği kesilir, ye dediği yenilir, yeme dediği yenilmez. Konuş derse konuşulur, sus derse susulur. Al dediği alınır, ver dediği verilir. Mala da o karışır, cana da. O yola girenleri sonunda cennete götürecek, cennette Allah'la buluşturacak ve cehennemden, ateşten, azaptan kurtaracak yol budur. İşte kişiyi cennette Allah'la buluşturacak Allah'ın dosdoğru yolu budur. İşte En'am suresinde başından buraya kadar anlatılan yol bu yoldur. Kur'an'ın ilk suresi olan Fatiha suresinden buraya kadar, buradan da kitabımızın son suresine kadar anlatılıp ortaya konulan yol budur. Ama ayetlerimizi düşünen, öğüt alan, bu ayetlerle hayatlarını düzenlemeye çalışan müminlere işte biz böyle ayetlerimizi açık açık anlatıyoruz. Eğer bir kavim, bir toplum, bir insan bu ayetleri zikredecekse, gündemine alacaksa, onlar üzerinde düşünecek, kafa yoracaksa, onlarla yol bulacaksa, onlar rehberliğinde bir hayat yaşayacaksa, işte Allah onları tafsilatlı bir şekilde anlatıyor. Tekrar tekrar, fasıl fasıl, fasılalı fasılalı ortaya koyuyor. Hem öyle ki kullarının tüm problemlerini hallu fasledici olarak onlar için, tefekkür erbabı için, düşünenler için, müstakim sıratta yürüyenler için, sonu cennet olan bu yolda gidenler için Rableri katında selamet yurdu olan cennet var, Darüsselam vardır. Selamete erilecek yer vardır, ortam vardır. Orada onlar esenliğe kavuşacaklardır. O selamet darında, o selamet yurdunda gam, gasavet yoktur. Üzüntü, keder yoktur orada. Orada dert yok, çile yok. Hastalık yok, ölüm yok. Orası selam yurdudur, selamet yurdudur.
Öyleyse dünyayı cennetleştirmeye çalışanlar ya da cennetliklerini dünyada arama cinnetine kapılanlar Allah için bu ayetler üzerinde bir daha düşünsünler. Dünyada gamsız, kasavetsiz, dertsiz, çilesiz, ölümsüz bir hayat hedefleyenler Allah için bir daha okusunlar bu ayeti. Bakın bir hadiste şöyle bir husus anlatılır. Dünyaya geldiği andan ölümüne kadar hep sıkıntı içinde yaşamış, bir kerecik yüzü gülmemiş bir adam cennete şöyle bir daldırılıp çıkarıldıktan sonra kendisine sorulacakmış. Ey insan, sen daha önce hiç sıkıntı gördün mü? Hiç çile çektin mi? Arkadaşlar, cenneti gören o kişi öncekilerin tümünü unutup diyecekmiş ki, hayır vallahi ben daha önce hiçbir sıkıntı ve keder görmedim. Allahu Ekber. Cennete bir kere daldırılıp çıkarıldı ya, bir saniyelik cennetin o güzelim nimetlerine muttali oldu ya, her şeyi unutuvermiş, tüm geçmişi silinivermiş. Aynen bunun gibi dünyada hiç sıkıntı çekmemiş, bir eli yağda bir eli balda yaşamış bir kafir de cehenneme şöyle bir batırılıp çıkarılacak ve kendisine sorulacakmış. Sen hiç dünyada huzur yüzü gördün mü? Adam, hayır vallahi ya Rabbi, ben dünyada hiç rahat yüzü görmedim diyecekmiş. Cehennemin bir saniyelik azabını gören, göz açıp yumacak kadar cehennemin o azabına muttali olan bir kişi de tüm geçmişini, tüm zevklerini işte böylece unutuverecekmiş. Öyleyse Allah için bu ayetler üzerinde biraz daha ciddi düşünelim, biraz daha ciddi bu ayetleri anlamaya çalışalım. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ve amellerinden dolayı, yaşadıkları hayatlarından dolayı onların velileri Allah'tır. Yani onlar dünyada Allah'ı kendilerine veli edinmişler. Onlar Allah'ı veli kabul etmiş. Dolayısıyla birbirlerini kendilerinden olanları veli kabul etmiş insanlardır. Kafirlerin ve şeytanların velayetini asla kabul etmemiş, onları kendileri adına karar merci kabul etmemiş insanlardır. Yani cenneti hak edecek ameller işlemiş kimselerdir onlar.
Yani cenneti hak edecek ameller işlemiş kimselerdir onlar. Evet, Rabbimiz ayetlerini işte böyle açık açık anlatıyor, ortaya koyuyor. Ama bu ayetler tefekkür edilip kavranmaya çalışılmazsa ne işe yarayacak da? Bu ayetleri ancak çok iyi tefekkür edenler ve onlarla hayatı düzenleme kavgası verenler anlayabilirler. Biz bunlarsız yapamayız. Biz bunlarsız hukuk yapamayız. Biz bunlarsız eğitimin temellerini bilemeyiz. Biz bunlarsız hayatımızı düzenleyemeyiz. Biz bunlarsız kulluk yapamayız. Biz bunlarsız Rabbimizi razı edemeyiz. Biz bunlarsız cennete gidemeyiz derdinde olanlar ancak bu ayetleri anlayabilirler ve bu ayetlerin kıymetini ancak onlar bilebilirler. Evet, işte böyle yapanlar, böyle yaşayanlar için her türlü sıkıntıdan, her türlü borçtan, dertten uzak, selamet yurdu olan cennetler vardır. Allah bu müminlerin velisidir. Onların hurilerini, gılmanlarını, şaraplarını, ırmaklarını, yiyeceklerini, içeceklerini onlara Allah verecektir. Bu da onların dünyadaki amellerinin karşılığıdır. Öyleyse ey Müslümanlar, yirmi dört saate sığdırılabilecek amellerinize çok dikkat edin. İşte unutmayın ki işlediğiniz, işleyeceğiniz bu amellerinize mukabildir bütün bunlar. Ama siz bilirsiniz. İsterseniz dünyada ebedi kalacakmış gibi plan program yapıp amelleri, cennet kazandıracak amelleri ikinci plana alın. İsterseniz Rabbinizin hayat programını terk edip kendi bildiğiniz gibi bir hayat yaşayın. İsterseniz kitap ve sünnetle diyaloglarınızı kesip şeytan vahiyleriyle meşgul olun. Ama bilesiniz ki bir gün gelecek ve yeryüzünde hayat bitecek. Bir gün gelecek, herkes yaşadığı bu hayatın hesabını vermek üzere Rabbinin huzurunda toplanacak. Bunu hatırınızdan çıkarmadan bir hayat yaşayın. Doldu mu? Tamam. İnşallah burada kalıyoruz. Surenin öteki ayetlerini tanımak için önümüzdeki hafta tekrar bir araya gelmek üzere Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.
Ali Küçük hocamızdan tefsir dersleri sona erdi. Rahmetli Ali Küçük hocamızdan tefsir dersleri hafta içi her gün saat dokuzda ve tekrarı ile saat on beşte Radyo Denge'de sizlerle.